Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da Bir seni yakamadın beni yaktığın gibi Çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense araya korkular koydun Yasaklar koydun, bitmez tükenmez engeller koydun Şimdi neredesin diye sakın sorma Sen çağırdın da ben gelmedim Sen varken darılmazdım Çiçeksiz baharlara Yağmurlu havalara Bu kasvetli akşamlara Sen varken Bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına O töbüs duraklarına Sen varken Sen varken ayrılanlara ağlamazdım Yıkılmazdım biten sevdaların ardından Gidenlere küsmezdim kalanlara acımazdım Sen varken Üşümezdim titremezdim Masumdum çocuklar gibi Böyle delirmezdim, küfretmezdim Hele ölmeyi hiç düşünmezdim Şimdi soruyorum sana Adı sevdaysa bu cehennem Sen yaktın da Ben yanmadım Biliyorsun, biliyorsun bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı. Bütün korkularımla arka çıktım olmadı. Dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum yağdım avuçlarına olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun biliyorum git. Ama Ardında Ağlayan Bir Çift Göz, Paramparça Bir Yürek Ve Yıkılmış Bir Dağ Görmek istemiyorsan Çek Silahını Daya Sırtıma, Titrersem Namerdim, Sen, Sen Vurdun Da Ben Ölmedim Mi? Sen Vurdun Da, Ben Ölmedim Mi? Sen Vurdun Da, Sen Vurdun. Da, sen vurdun da.